Selam arkadaşlar, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar orta koridorda Cassiopeia oynuyoruz. Karşımızda Güven var. Umarım güzel bir maç olur. Umarım güzel şeyler izletirim sizlere. Bugün arkadaşlar yanımda iki tane arkadaşım var. Onlarla duo girdik. Hoş geldiniz beyler bu arada.
Hoş bulduk.
Selam.
Aha da Gren. Üf.
Güven var. Güven'i yenerim ya herhalde. Ama
Abi bir tek merak var.
Güven var.
Benim var mı? Niye o kadar? Rakan farm dedim arkadaş. Fark eden var mı?
<laughs>
Oğlum hayatımda ilk defa bu kadar fazla leech atan top lane görüyorum.
o zaman iyi değildir.
<laughs> Çocuk 300 cana kadar vurdu.
Ben normalde diğer hesaba girecektim. Diğer hesapta şey çekiyorum ben esnekte sıfırdan elmasa. Yanlışlıkla bu hesaba girmişiz. Bunu normal video olarak atarız artık. Ben bunu da hallederiz.
Onu da hallederiz.
Onu da çıkarırız beraber.
Enes'in ya.
Şimdi 3 kişi böyle esnekten sıfıra, aman <laughs> esnekten sıfıra. Sıfırdan böyle
Esnekten sonra.
Aslında böyle beşli takım kuracağım.
esnekte kalsak nasıl olur?
Hani böyle TR'de Master'a çıkmaya çalışacağım da.
Abi.
Sen şaka mısın?
Mami ile zor ya.
Bu mantıklı.
Allah'ın.
O sırada bırakıyor.
Ya of.
Bir Diamond'dan sonra oyuncu değişikliği yapmak lazım.
Şako
Yoksa devamı gelmez.
Gene başladık ya. Dakika bir ya.
Gank yedin değil mi şakada?
Ha. Flash Ghost her şey attık. Kolumun yarası.
yapabileceğin bir şey yok ki yani. Adam şaka oynuyor.
Oğlum var ya götünü yiyeceğim kanka beklesin.
Hiçbir alt yapamayacaksın. Adam sen gördüğün gibi zaten ölmüş olacak.
Ben de gank yedim.
Ghost'umuz zaten ölecek. Abi.
Neyse en azından midi yeniyorum ya. 10 CS falan atmışızdır.
Lane bir sıkıntıda. Kanka buradan bota gireceğim de. 3 level'ım. W'm yok. Okey, oynarım. Onu aldınız siz.
Ananı ya kanka. Rakan'da kalkan yokmuş. Bir kill daha almasın.
Ha. Ona güvenip mi girdin? Şans işte. Hadi lan. Heh, güzel.
Neyse be, güzel. Kanka adam da kalkan açmamış.
Hı hı.
<laughs> Çık gibi kaldım.
<laughs>
Kalkan açmış bu arada Rakan. Rakan'ın Q'su yok.
3 sonradan 3 oldu. Sonradan 3. Hatta ne lan?
Kanka Rakan 2.
Orada ya yok mu? Çocuğun? Niye atmadı bana? E sen
E'yi attı. Mid'e gelelim bu
Ay.
yok bana diyorum.
arada.
Gene geldi.
Şaka mı?
Hmm.
Aa, canı bitti.
Ölmem belki.
Oo.
Ölmem belki.
Kanka güvene kes, güvene kes.
Tamam.
Oy!
Güzel.
Ah be!
Ben bunu konuşuyoruz.
Kanka wave güzel. Dokunmasana.
Sen meyve dokunma.
Bu arada efsane oldu benim için ha.
Karasat'ı istiyorum ama şakadan ya.
Bu. Kim aldı kili? Kili şey de almadı. Shaco'nun şeyi yok.
Neyse iki asist de para olarak yakınım çocuğa.
Nice. Ben buradan gidiyorum.
Yani hemen hemen. Ya şu an çok geride değilsin ya. Bir de Jinx oynuyorsun. Bir iki kill bir yerden alsan.
Yani alttan sonra zaten bir şekilde kill çıkacak. Bu Jinx'in bir ayakkabı bir de şey kanka. Bir de bitirmesi lazım. Kraken'ın değil mi? En güçlü YB'de de kanka bu karakter.
Bence de.
Sonra hayat.
Gran Yuntal almaya denesene onu.
Harbi Mami o item'ı alsana.
Gidelim. Geniş kantine değil mi musun?
Aha.
Aynen. Şunları da alıp öyle dönsem çok daha iyi olur benim için. Ejder kim ya?
Adam sakinliğe bıraktı ya. Ay senin ghost.
<laughs>
Ben şoku hissediyorum abi.
Ya Shaco en nefret ettiğim jungle'lardan ya.
Neden?
Ya bir insan bak mesela.
Oğlum az önce
Heh.
çocuğun şurada kutusuna değmemek için flash atayım dedim.
Aa.
Yine de kafa attım. Çok saçmaydı. Ve gerçekten benim de nefret ettiğim şeylerden biri şaka.
Ya mesela Shaco'nun tasarımcısı acaba ruh hali nasıldı? Shaco'yu tasarlarken.
Hayır.
Adam hasta.
Hasta böyle
Dümdüz hasta.
Adam hasta değil başka bir şey.
psikopat.
Söylemek istemiyorum.
Ya buna.
Yok o çocuk bir
Şoko gene bitti mi?
Hı hı.
Bunun jungle'a girmek lazım o zaman da. Şu an hiçbir şeyim yok.
Hadi! Uf!
Güzel, güzel, güzel.
Bana gelecek ama wave kötü kaldı ya.
Neyse. Kran, orada hiç bana güvenme, ben burada base'leyeceğim.
Burayı pushlayacağım, bu riski alacağım.
Cebimde 2.5K gold var.
Shaco'nun canı çok az. Şu an gelemeyebilir. Ama jungle'dan eğer şey falan alırsa.
Bana güvenmesin dedim zaten ya.
Abi şunun bir kalkan alsak çok çok olacak da.
Ha.
Umut, videoya benim klavye sesleri geliyor mu?
Yok kanka gelmiyor.
O hem de.
Gelmiyor. Sıkıntı yok.
Bitmiştir kanka.
Gelse söylerim zaten.
Bize video yayınlıyor benim arada cart sesler.
Gelse söylerim zaten.
<laughs>
Videoyu kontrol ediyorum ya arada. Shen'in şeyi ultisi yok.
Şimdi sizce Shen mi daha saçma Shaco mu? Adam 6 level'dan sonra bütün map'e hakim.
Ben aynen.
İkisi de birbirinden beter Char'lar.
Ya Shaco 3 kilo oldu ama sadece Shaco kas.
Sonra Soraka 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 gibi anan ölsün.
Niye lan?
Burada beni görür mü?
Kanka Jet'in canı benimle aynı da. O kankamış.
Aynen gülen orada. Ona ölmesiniz var ya aşırı bir.
Kapa gidiyorum.
6 değilim ya. 6 olsam şu sonraki bu ulti çakacağım.
Hadi helal size be. Aa ölmedi. Belki öl.
Yetişebilirsem ulti... Yok çok kötü çok kötü çok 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 kötü çok kötü çok kötü. Aşırı kötüydü. Ulti menziline giremedim, my bad.
Bana ölsün bari. Lan!
Ah.
Ha.
Bir pikselle kaçırdım ya.
Evet. Fark ettim onu. Son anda şey bastı ha, yoksa kuleye düşüyordun gene de. Tiamat bastı.
Yani ne?
Çok kötü. Shutdown vermedim değil mi ben ona? Vermedim. İyi bari.
Hemen kankam bir bota öldürsen.
Güven base attı mı?
Görüyorum görüyorum görüyorum, ona geleceğim.
Güven botta mı Mami?
Güvenden haberim yok.
Kanka en son bottaydı ama ejder tarafında olabilir lan, ben şu an bir şüphe düştüm bak.
Güven botta değil ama. Ejder'e bakayım öyle.
Oo şaka gözüktü.
Şaka.
Aslında var ya şakayı. Aha.
Adam.
Olsun. Güven. Güven. Abi.
Yok. Yetişemedim.
Kanka sadece alana öldüm ya.
Yasuo bir şey yapamaz orada ya.
Şu gerçek olan. Abi bunun şeyini artık çarp atamıyor muyuz?
Baksana ama. Atılır ya.
Evet.
Atamıyor musun? Atılıyor ya.
Atılmıyor.
Allah Allah.
Gelişmemiş çarp atılmıyor.
Hadi canım. Şaka.
Abi hile. Riot.
Abi ultiyi keşke şey sallasaydım. Güveni hiç beklemiyordum ya. Soraka sustur.
Tam girecektim.
Şako.
Önüme bir tane şey çıktı böyle.
Beyler ben çok güçlüyüm. Ben bir yerden böyle bir iki kill. Bir takım savaşını kazanırsak bir maç.
Ya ölsene artık.
Deneme. Bir Kubris alabilseydim çok güzel olacaktı o fight'tan sonra. Neyse.
O helal Mami.
Helal.
Oğlum o flash'ı atarsan. Allah ben şok.
Şaka burada.
Bir de alalım abi ultiyi.
Ya abi of. Bariyeri bassam o çok hızlı eritti ya Güven. Helal lan Mami.
Oh asist.
Adamsın lan sen. Buraya kadar aldım ha.
Ultim yok. Ultim olsa buna flash Q'yla girecektim de neyse.
Çok güzel abi ya. Rahatladım ya bildiğin Şako. Şerefsiz tilt olmuştum ya. Dakika bir de gank attı ya ibne 1-2 gibi.
Direkt Gwen'in W'si yüzünden öldü bu arada o.
<laughs>
Anladım.
Kurtçukları alabiliriz ha senle. Alsana kurtçuk alırsak çok işimize yarar.
Önce bir ejder'e dönsek. Aa gerçi.
Kaçabiliyorsan kaç. Gelmeye çalış.
Geçemedim.
Ultiyle zaman kazan. Chill. Neyse. Hadi. Güzel. Mami önüne geçsene. Çok güzel.
Dönüşüm vermedi bana. Canım yok.
Şey ultisi. Lan. Tamam şey ultisi yok.
Abi biraz daha gelecek var mı?
Oynayamaz mıyız ya?
Ultim yok.
Oynayamayız buraya. Bende skill yok.
Ultim 5.
Bende de ulti yok.
Görüş var mı?
Güzel. Canları bayağı az.
Ananı
Çok kötü girdim ya.
Güzel denedin ama.
Kötü kalıyorum.
Hadi Rakan.
Abi bende hiç can yok.
Tam Rakan çok güzel tuttu.
Abi bende hiç can yok. Ananı sikeyim şaka.
Helal. Flash'in yok. Gerçi var.
Bir saniye. Ama şey. TSTP yok değil mi?
Yok. Yasuo'da tipi yok ama ya bence Ejder'i salmalıydık ya.
Çok fazla.
Kurtçuya gitmeliydik.
Evet.
Ejder'e dönemedik ki zaten.
İşte Ejder'e gidemedik de.
Dedik, belki alırız dedik de. Şu Shen çok bozdu ya.
Kafamda öyle bir düşünce yoktu da şu an gelirsem yetişirsem çalarım.
Hani beyler hani mesela Yasuo'nun tipisi yok ya. Yasuo'nun tipisi yokken ama mesela Shen'in yoksa da Shen ultiyle gelebilir ya. Her zaman adamlar daha fazla olacak. O yüzden bizim hani taptaki şeyleri almamız daha mantıklı olabilir.
Kule, top kule aldık öyle düşünelim. Ben biraz para
Yasuo çok kastı ya. Yasuo baksana 30 CS atmış. Herhalde vurmaya başlar.
Abi şu Shaco'yu beklemiyordum ya. Her şey planlıydı da. Yavşak arkadan geldi bana ya bastı ya.
Hepsi Umut'un şanssızlığı bu arada. Buram, biz seninle girdiğimiz maçta mis gibi oynadım.
Kanka elo yükseldi ya.
Sonraki maça bak.
Belki o yüzdendir. Benim çarın elosu yüksek ya.
Abi.
Sizin goldlarla falan oynuyordunuz.
Harbiden bu arada dümdüz biz Gold Plat arası bir şey oynadık değil mi ya?
Yani biz biliyoruz. Biz iyi oynuyoruz ama rakip de biliyor.
Kanka ben şu an hiç
Ya gene mi
Benim en
bilmiyorum.
ya?
sevdiğim maç türü bu. Yani böyle o.
Rakan Rakan Rakan. Aynen ne sikeyim ya.
Geldim ben.
Oo.
Güven mi geldi kanka? Pardon ya. My bad.
Shen'i hiç deneme ya, hiç zorlama orada.
Ben şeye çalıyorum. Blue'yu.
Yasuo'yla çalıyorsun, çalıyorsun.
Ya sonra evveliyatını sikeyim senin ya. Orospu çocuğu. Onu basmasa.
Ne bastı? Ulti mi?
W artı ulti bastı oç.
Buralara bakalım. Nereye kaçtı bu? Gerçek. Gerçekmiş.
Gerçek gerçek. Tamam bir tane daha plate aldık. Şimdi de
O kanka olmadı öyle.
Kanka ben oradan çıktım.
ah be. Tam arkasını döndü.
Ben yokum. Haberin olsun.
Tamam kanka zaten Shaco'nun canı çok az.
Doğru. Yavaştan yol alıyorum. Canım yok.
Bu arada benim ikinci item bitmek üzere.
Ya abi sonra kanka annesi ölsün ben.
Ne ara?
Ya zorla sövdürüyor abi bu ne ya? 300 can basmak mı?
Kral 3 saniye var, hemen giriyorum. Girdim.
Ya Shen burada beyler. Shaco'yu kestim, yardım var mı?
Bunu aldım. Devam et.
Tamam.
Tamam. Alırım ben. Neyse.
Beyler kaçtım lan. What the fuck?
Şurada şurada şurada.
Buradan geldi. Okey.
Dojlara bak.
Koşuyorum.
Çok güzelsiniz be.
Koşuyorum Şen'e. Şen'e koşuyorum.
Helal lan size.
Attım slow'u. Tam kuleyi alırdık buradan.
Bilmiyoruz.
Üçüncü item orada şey alabilirim. Right.
İlk el bok gibi. İkinci el biraz daha düzgün. Üçüncü elde ısındık. Abi LoL'ü bir hafta oynamayınca elini başını bir yerine kaçıyor kanka.
Sakın uğraşmayacağım. Buraya bir yere tepe attım.
Ya kanka işte ben de o yüzden hani arada sırada oynuyorum.
Öldü.
Tamam Yasuo o da geliyor.
Ama oraya zorlamaması lazım diyecektim bir dakika.
Tamam flash'ını aldı.
Oo. Tamam nice.
K'de flash'ını alması da en az öldürmemiz kadar değerli zaten.
Ultim yok ya.
Yasuo'ya hiç güvenesim gelmemişti.
Abi şimdi bu gene delirdi.
<laughs>
Yasuo sapık gibi oynuyor ha. Şaşırdım.
Şöyle bait atsam aslında. Ulti oraya doğru.
Kanka şu sonraki kesersen oyun bitti. Ananı sikim şu an geldi.
Öldüm.
Yaşıyorsun. Ananı sikim.
Yapma.
31 yani yapacağım bir şey yok.
Ah, şeyini görmedim ya.
Ben çıkıyorum. Bana geliyorlardır değil mi? Çok abi.
Okey, ben toparladım bu arada. Ben sıkıntı kalmadı.
İğrenç bir şeysin sen ya.
Ben mi?
Hmm.
Soraka.
Şöyle tamam. Tamam ya ben Shaco'yu artık paramparça ediyorum.
Kalkan atan. Aslında aksiyon akımı yerine ben bir yılan dışı mı alsam ya?
Aa olabilir ha.
Daha iyi olur. Yılan dışına gidiyorum. Şeyinin kalkanı çok bozuyor çünkü.
Bir de
Şimdi Soraka da bir yerden sonra kalkan basmaya başlayacak.
ah. Bek attı.
Helal.
Ben bitirdim ya şeyi, güveni. Bir şey yapamadı artık. Shaco geliyor.
Kanka Shaco sana geliyor. Shaco sana geliyor.
Tamam.
Umut yakınım.
Şu ön. Ah, güzel. Bekledim ya.
Nice.
Gayet güzel.
6 saniye ejder var. Base atmasana.
Kanka çok azdı canım. Ne yaptım?
Okey.
Ama alırsınız her türlü ya.
Dönersek ya.
Shaco zaten rakip gelemez.
Ya alırız alırız, onda sıkıntı yok. Yasuo'da niye tarayıcı var?
Shaco için belki.
<laughs> Umut bastı kanka.
Bana SC diyorlar değil mi? <laughs> Kim?
Evet. Sence?
<laughs>
Oğlum ben bıktım mami ya. Vallahi bıktım ya. Kanka bu kaç defa ya?
Kıran çıkar mısın oradan?
Ya eğleniyoruz işte.
Abi bana... Oğlum ben hayatımda bir kere bak LoL'de script açtım bak. 10 senedir tanıyorum beni. Bir kere LoL'de hile açtım.
Şimdi Changer bile kullanmamış kişisin kanka.
Kanka şey, aynen.
Yaklaştım.
Ben bunu keserim.
Yaklaşmaktayım hala.
Keseriz. Beyler hepsinin canını azalttım ya.
Ananı
Kazanalım artık yani. Baksana şuna, daha ne yapayım. GG.
Yetişemedim. Tamam alamet alalım.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Bana script diyorlar ya.
Oynamayın orayı.
Allah'ım yarabbim ya. Allah'tan videodayım ha.
<laughs>
Video başına şey yazsana.
Değil mi?
Rakip takım bana script dedi.
Kolay kapat.
Aa, olabilir ha, çok izlenir. Neyse.
<laughs> Oğlum Odin Demirci falan yazıyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ve adama script demiyor, demedikleri halde yazıyor.
<chuckles>
<laughs>
Beyler geldiğiniz için sağ olun. Hoşça kalın.
Ne demek agam.
Görüşmek üzere.